Sevgili YouTube, galiba on yedinci bölüm olması lazım. Artık ipin ucunu kaçırdım ben de. Son bir harita kaldı. Küçük Köprü diye bir harita. Challenge haritası. Bu tek şerit bir köprü. Sadece sağ sol gidebiliyoruz. O yüzden ona uygun bir karakter seçeyim diyeceğim. Şu var. Marabio var. Evolve'lanmış hançer atıyor. Sadece gittiğin yöne doğru. Yani en iyisi bu hatta. Bunu seçeyim. Küçük köprü. Arkanaları açalım. Hiperi açabilirim. Çabuğu açmayacağım. Limiti kırmaya gerek yok. Tersini boş ver. Sonsuz da istemeyiz. Bu şekilde oynayalım. Şimdi burada, e, benim silahıma uygun bir perk. Mesela bu. Kritik vuruşları etkinleştirip ve iki kat hasar verdiriyorum. Bunda da artı bir miktar alıyor. Eğer karakterin ana silahıysa artı üç. Başka var mı? Bir de bu var. En fazla üç sekme. Ondan ona sekecek yani. Başka da yok. Ama ben bunu alacağım. Kritik vuralım. Şimdi silahlarımızı da ona göre seçmemiz lazım. Mesela haç seçebilirim. Bu da uygun. Şöyle haritaya bakalım. Aa, burada yadigar var. Yıldırım yüzüğü var. Kırbaç var. Kırbaçı alabilirim. E soldan gidiveren madem. Bir atla diyeceğim. Sarımsağı da alayım. En azından yanıma yaklaşamasınlar. Hızlı yürü. Ve bu şeyler niye yavaş? Bıçağı almama gerek yok. Zaten bıçağın evolve'lu hali benim ana silahım. Bunda ne var? Hiçbir şey yok. Geri git. Hızlı hızlı gidelim madem. Ah, kol zırhı iyi oldu. Hatta onu direkt fullleyelim. Bu bıçaklar çok yavaş. Ben onlardan hızlı gidiyorum. Ha bak, şimdi eşitlendi. <laughs> Burada bir kırbacımız var. Kumar olayı ver. Sarımsak için lazım.
Haç mı alsam? Haç alayım. Şu kırbaca bir bakayım ya. Ha, bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle. Düz kırbaç, siyah kalp. Tamam. Unutmayalım. Düz kırbaç ve siyah kalp alacağız. Şurada da almayacağım ya. Boşuna yer kaplamasın. Zaten yeterince hızlı koşuyorum. Burada duvarlardan çıkabiliyorduk galiba. Onun da bir triği vardı. Müzik yok. Önceki o haritadan kapattık tabii. Hah, bıçaklar bak ne güzel hızlandı. Nerede Yadigar? Geldik. Şimdi Yadigar'ın da koruyucusu vardır ya. O Sole Mio'nun seviye seksen ulaştığında dönüşmesine olanak sağlarmış. Bir pasif silah seçip siyah kalp alacağım. Karanlık Azrailler ne öyle? Solda bir şey kalmadı artık. Sağa yardır. Ee, bu da mı oluyormuş? Neyse bunu sonra alayım. Şu hacı neyle evolve'luyorduk acaba? Cross. Evet, bu haritada müzik yok galiba. Aha boss. Bu boss dondurma ışı. Işını veriyor. Atıyor. Yoncayla evolve'luyormuşuz ya. Şimdi sarımsak tamam. Kırbacı alacağız tamam. Bu tamam. Alabiliriz aslında yoncayı. İki silah yerim var. Aslında bunu da alabilirim ya. Hadi bunu alayım. Son bir silah kaldı. Ona kırbacı alacağım. Boss öldü mü ya? Ne çabuk. Peki sağda ne item var? Yıldırımla çekici var. İkisini de sonra en son alacağım.
Abi şunu alamıyorum. Yetmiyor. Ha bak, bunları ben gönderiyorum. Hep onlar mı bana yarasa gönderecek? Artık ben gönderiyorum. Fazla da yaklaşmayayım da. Var mı alınacak bir şey? Yok. Burada da yok. Hatta çıkar diyeyim. Ya da demeyeyim sonunda. Biraz daha sola gidelim. Haç. Haç fullledik artık. Aha bir boss daha. Düştü. Bu muydu ya? Hadi bir kırbaç düşsün ya. Hangisi? Bu. Ha, kuru kafalar geldi. Ya bu haritada niye müzik yok? Müziksiz çok boş geliyor. Varmış. <laughs> Burada bir cadı boss'u vardı ya. Köprünün dışından sana saldırıyordu. Hala kırbaç düşmüyor.
Çoklayıcı düştü. Tamam, son item olarak onu alalım. Ee, buraya da bir kırbaç bir yonca alacağız. Bu ne ya? Yok, alev malev istemem. Yıldırım zaten haritada var ya. Aha bir boss daha. Mor kılıç. Arkana düşürdü. Oh be. En azından kendi silahıma uygun bir şey. Kırbaç kırbaç yok. Baksana ortayı nasıl yarıyor artık. Heh, yonca. Tamam ama önce yıldırım yüzüğü var ya. Bir kırbaç düşeydi. Ondan sonra alaydım. Boss. İn bakayım ortaya. Heh. Oo, çok kolay öldürüyoruz. Ne oldu? Bomba. Bıçak değil de kırbaç. Heh, kamçı yani kırbaç diyorum da tamam. Fulledik. O zaman sağdaki yıldırımla çekiciyi de alalım.
Silahların hepsini fullledik mi? Düş bakayım. Aa. Chest düşürmüyor ya. Bazen kırmızı X düşürüyor. Silahların hepsini fulllemişiz. <laughs> Kaç level atladık be. Dur şu yıldırım yüzüğünü de alayım bari hemen. Nerede? Az kaldı. Bu yarasa silahı ne bileyim ya, beğenmedim. Rastgele gidiyor baksanıza. Nerede bu silah? Yeni yaratıklar geldi. Bunlar ne be böyle? Hah. Buradan da hemen çekiciyi alalım. E bize chest lazım ya. Silahların hepsini fullledik. Evolve'lamamız lazım onları. Arkadan delirmiş Medusa gibi yaratıklar geliyor. Ah ya nasıl geçti? O kadar da dikkatli bakıyorum. Anten mi bunlar? Anten gibi şeyler. Ha boss. Boss'u keselim hemen.
İyi. Kılıç, kılıç oldu artık. Nerede bu? Dur be. Heh, şuraya. E tamam, bittik. Şimdi tek tek hepsini evolve'lamamız kaldı. Ama tabii yerimize duracak mıyız? Hayır. Bu kadar X P boşa gitmesin. Böyle bir iki tane daha seviye atlayalım. Fullleyelim bunu. Ha, zaten mıknatıs da aldı. Tamam, fullendik. Güzel. Yardır. Çekiş kapasitemiz maksimumda. Abi boss. Arkana düştü. İki dakikada bir bölümdeki bütün... Bak bu güzel. Bunu alayım ya. Ya da var mı gerek? Yok, neyse. Bunu alayım. Ölmeyelim. Yani mesela bak şu aşağıdaki kaçırdığım X P'ler de iki dakikada bir bana doğru gelecek idi. Şimdi her zaman altına vereyim. Aslında cana mı verseydim ya? Altına hiç gerek yok. Her şeyi aldık yani. bir milyon falan paramız var. Değiştiremiyoruz mu onu? <laughs> Arkada chest düşürmedik değil mi? Şu an bize bir, iki, üç, dört tane silahımızın evolve'lanması lazım. Kılıç boss'undan başka bir boss görmedik. Onun da her kestiğimizde de sandık düşmüyor. Sineğimsi şeyler geldi. İyi, bunları mahlukatnameye kaydederiz. Yeni canavarlar bunlar.
Bizim toplam canımız kaç? üç yüz doksan yedi. Bir buçuk da iyileşmemiz var. Bir buçuk bir şey değil. Saniyede bir buçuk ne demek ya? Hadi bir boss gel ya. on ikinci dakikada. Heh. Kes bakayım. Ölüyoruz la. Yarasayı mı evolve'ladı? Hasar ve miktar maksimum sağlıktan etkilenir. O zaman bizim canımızı full tutmamız lazım. Daha iyi bir silah bulamadım mı evolve'layacak? Gittin onu evolve'ladın. Var mı şurada? Sağa doğru gideyim bari. Canım yok. Keşke her zaman altın yerine cana vereymiş. Fullendiydik şimdiye. Ne bileyim. Aslında şu diğer silahları da evolve'lasak sıkıntı değil de. Öleceğiz be. Yerimde dursam ayrı, durmasam ayrı. Nerede bu tavuk? Aa, bu kadar arttırdı tavuk. Aa, boss. Öldüm. Hay Allah. Bu boss'u kesmem lazım da. Çok güçlüler be. Ne oldu, düştü mü? Sandık düşmedi değil mi? Boss sıkıntısı var bu haritada. Bu sinekler gitmeyecek mi ya? Bakalım on dördüncü dakikada ne olacak? Ne oldu? Vampirik yarasalar geldi. Bana chest lazım. O silahların evolve'lanması lazım, yoksa hiçbir işe yaramaz. Sarımsak evolve'lansa bile iyi yani. Can çalarım en azından.
Hani boss da düşmüyor ki. Boss gelse de düşürmüyor. Aha bir boss. Oo. Şeyler geldi. Neydi? Mirmidon muydu bunlar? E, nereye gitti? Şurada. Bir boss'a bir yer verin. Öldük. Hay Allah ya. Kaç canımız kaldı? Boss düştü mü? Düştü de sandık düşürmedi. Ha yok, düşmemiş. Biz düştük. Yani bunu nasıl yaparız? Her zaman altın yerine her zaman can seçsem biraz daha dayanabilirdim. Hani bu build'im de yanlış değil aslında. Dediğim gibi şu itemları evolve'lasam yetecek. Nerede bu sandık? Heh, sarımsak evolve'landı. Bakalım dayanabilecek miyiz? Yok. Olmuyor. Önceden bunun olması lazımdı. Bir tane daha. Duramıyorum. Durunca kötü kötü oluyorum sonra. Bu ne? Milyon tane canavarla uğraşıyoruz ya. Yıldırımı mı evolve'lasa bari bu sandık düşünce. Çok kalabalık oldular. Sola doğru gidelim. Nerede? Kılıç düştü herhalde de sandık düşürmedi. Hadi son üç dakika. Yani üç dakikada da dayanayım. Böyle bir dakika bir boş geçse yeter.
Evolve'lanmayan kırbacımız ve yıldırım silahı kaldı. Yıldırım evolve'lansaydı en azından şu kalabalığı hallederdi. O şeyler geldi. Allah, bunlar çok güçlü ya. Öldük. Olduğumuz yerde de duramıyoruz. Tüh. Şöyle yanımıza yaklaşamasalar bari. Maalesef. Bitti. Haritayı yapamadık ama şeyi aldık. Yadigarı. Yani daha bu kadar yapılacaklar var. Yaptıkça da açılıyor. Koleksiyondan da altı tane kalmış. Mahlukatname'den daha bunlar var. Güçlendirmeden bak laneti, bir de neydi o? Bunu kapat. Heh, bu. Bu ikisini kapatıp oynayacağım bir dahakine. O zaman geçerim. O zaman kolay. Var mı başka yeni harita? Yok. Yeni harita oldukça oynarız yani. Bunu da sanki yapsak ne, yapmasak ne. Yadigarları aldık. Tersten oynamak lazım herhalde. Bir de o var. Evet. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.